Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ömer Bey'in Renault Talisman'ındayız. Ömer Bey'in Renault Talisman'ında bakın burada da gördüğünüz gibi navigasyon yok. Sebebi de şöyle: bir güncelleme hatası esnasında versiyon 3'ten versiyon 7'ye, aslında versiyon 7'ye geçildiğinde hiçbir sıkıntı yokken versiyon 9'a geçildiğinde sıkıntılar oluşmaya başladı. Arabada bazı fonksiyonlar çalışmadı. Ömer Bey ile birlikte onu versiyon 3'e tekrar düşürdük. Bunu da uzaktan mesajlaşarak yaptık. Daha sonra versiyon 3'e düşürdükten sonra serviste ön yükleme güncellemesi artı versiyon 7 güncellemesi yapıldı. Ancak navigasyonda bu hata var. Şimdi biz bunu düzelteceğiz. Bunu düzeltmek için bir takım işlemler yapacağız. Bakın harita geldi şimdi. Harita yoktu biraz önce, hata veriyordu. Şimdi harita geldi. Evet, şu anda versiyon 8'e güncelliyoruz. Versiyon 7 cihazı. USB'yi çıkaracağım. Versiyon 8'e yükselttik. Hemen kontrol edelim. 8.0.32 506 oldu. Bunu birazdan 9'a yükselteceğiz. Şu anda versiyon 9'a güncelliyoruz sistemi. 9.0.34 616 olacak. Yazılım güncelleme devam ediyor. Versiyon 9'a gidiyoruz şu anda. Geçirdik versiyon 9'a. Burada da görüldüğü gibi 9.0.34 616 oldu. Şimdi skin patch yüklemesi yapacağım ama öncesinde tabii Android Auto CarPlay tam ekran oldu. Onu göreceğiz. Tam ekran olduğunu. Evet, Apple CarPlay geldi ve tam ekran oldu Apple CarPlay. Versiyon 7 iken bu şekildeydi. Şimdi tam ekran oldu. Burada da görüleceği üzere. Evet. Versiyon 9'a ait Skin Patch 1.5 dosyasını yükleyeceğiz. Skin Patch yüklemesi yapacağız. Şimdi Skin patch görünüyor. Ancak harita yüklediğimizde daha detayını göreceğiz. Bunda bir sürü ayar olduğunu göreceksiniz. Burada olduğu gibi bu yol bilgisayarı geliyor. Buradan TMC geliyor vesaire. Bunları anlatacağım. Evet, şimdi TMC'li Başarsoft haritası yüklüyorum. Birazdan yükleme başlayacak. Tamam diyorum ve harita güncellemesi başladı. Evet, güncellemeyi tamamladık. Şimdi açıldıktan sonra SD kartı çıkaracağım. Ve yollar geldi. Başarsoft geldi. Yeşiller açık yol, sarılar sıkışık yol. İstanbul'a doğru yaklaşırsak ki bakın şurada da E80'de, hatta burada daha güzel görünüyor. Sıkışık yerleri de gösteriyor burada olduğu gibi. Boğaz trafiğinin pazar günü olmasına rağmen gayet sıkışık olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde Ankara'ya bakalım. Bakalım nasılmış. Bakın burada da ara yollara kadar normalde gösteriyor trafik sıkışıklığını. Tabii ki bu biraz hızını düşürüyor. Yenileme hızını. Onun için bundan çıkıp şu şekilde TMC'ye tekrar bastığınızda trafik sıkışıklığını kapatıyor. Trafik haritası gördüğünüz gibi sıkışık yolları burada da gösteriyor. Bunu yenilemek için ise, sinyal altyapısını yenilemek için ise buna basıp yeniden başlattığınızda en son halini güncellemiş oluyorsunuz.